Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS 2023-2024 güncel bilgiler denemesi çözmeye devam ediyoruz. Sizlerle birlikte bu dördüncü videomuz olacak. Biliyorsunuz ki her videomuz toplamda 25 adet sorudan oluşuyor. Sınava kadar sizlere en azından güncel bilgiler adına elinizi rahatlatacak bir seri yayınlıyoruz. Bu serimizi mutlaka mutlaka baştan sona kadar izleyiniz. Ekstra olarak denememiz çıkacak biliyorsunuz ki. Çıktıktan sonra ekstra duyurusunu da yapıp dileyen arkadaşlarımız denememizden de faydalanabilir bu açıdan diyelim ve hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden dördüncü videomuzun, güncel bilgiler dördüncü videomuzun ilk sorusuyla başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin YSK Başkanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Biliyorsunuz ki bu sene bir seçim oldu arkadaşlar. O yüzden belki YSK Başkanlığı arka plan olarak yönlendirebilir bizlere ösym. YSK Başkanımız kimdir? Ahmet Yener'dir. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin HSK Başkanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk bu sefer. Başkanları ösym çeşitli yıllarda farklı farklı sınavlarda ne yaptı? Soru olarak yönlendirdi bize. O yüzden Anayasa Mahkemesi Başkanı'ndan tutun da YÖK Başkanı'na, YSK Başkanı'na, HSK, Merkez Bankası Başkanı'na gibi gibi bu başkanların hepsini bilmemiz lazım. O yüzden hepsini sorularımızın içerisine koyduk. Mutlaka buradan bakıp ezberleyiniz. HSK Başkanımız da şu anlık Yılmaz Tunç'tur. Şu hatırlatmayı da yapalım. Herhangi bir değişiklikte bunun hatırlatmasını size yaparız. Yani şu an Yılmaz Tunç'tur ama atıyorum Temmuz ayında Yılmaz Tunç gidip başka birisi gelirse onun duyurusunu yaparız. Arkadaşlar bunu da söylemiş olalım. Evet, geldik 3. sorumuza. Türkiye Cumhuriyeti'nin Sayıştay Başkanı kimdir diye sorduk bu sefer. Sayıştay Başkanımız şu anlık Metin Yener'dir. Arkadaşlar burada cevabımız Metin Yener oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı kimdir diye sorduk. Kimdir arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Numan Kurtulmuş'tur. Cevabımız C şıkkı oldu. Bir diğer sorudayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki Hazine ve Maliye Bakanı kimdir diye sorduk. Şu an gündemde olduğu için özellikle belki sorabilir ösym Hazine ve Maliye Bakanımızı. Kimdir? Mehmet Şimşek'tir değerli arkadaşlar. 6'dayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki Merkez Bankası Başkanı. Bakın yine şu an diyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki yıl içerisinde değişti. Merkez Bankası Başkanımız şu anlık kimdir? Fatih Karahan'dır. Arkadaşlar Hafize Hanım'dı. Biliyorsunuz ki o değişti. Fatih Karahan geldi.
Geldik bir diğer sorumuza. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki ösym Başkanı kimdir diye sorduk. Şu anki ösym Başkanı da Bayram Ali Ersoy'dur arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki RTÜK Başkanı kimdir? ÖSYM'nin geçmiş yıllarda RTÜK Başkanı'nı sormuştu. Bir kere o yüzden RTÜK Başkanı'nı bilmemiz lazım. Ebu Bekir Şahin'dir. Arkadaşlar RTÜK Başkanımız. Şu anki TÜSİAD Başkanımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki TÜSİAD Başkanı kimdir? Orhan Turan'dır. Arkadaşlar TÜSİAD Başkanımız. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki TİKA Başkanı kimdir? Hocam ne çok başkan söylediniz. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bunları en azından kulak aşinalığınız olsun en azından. Dediğim gibi çıktı daha önceki yıllarda. O yüzden bir kulak aşinalığı en azından olmuş olsun. TİKA Başkanımız da Serkan Kayalar'dır şu an. Bir diğer sorudayız. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın merkezi neresidir? Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın merkezi New York arkadaşlar olacak. Dünya Bankası'nın başkanı kimdir? Bunlar da daha önceki yıllarda çıkmış sorulardır arkadaşlar. Şu anki Dünya Bankası Başkanı Ajay Banga'dır. Cevabımız A şıkkı oldu. David Malpass önceki arkadaşlar. Şu anki Ajay Banga'dır. IMF Başkanı kimdir diye sorduk. Şu anki IMF Başkanı Kristalina Georgieva arkadaşlar. Şu anki IMF Başkanı ya da bildiğiniz adıyla IMF. Fed Başkanı Fed Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'dır. Fed Başkanı kimdir diye sorduk. Kimdir? Jerome Powell arkadaşlar. Jerome Powell cevabımız oldu. Geldik 15'e. NATO Genel Sekreteri. Bakın şu an dünya kaynıyor biliyorsunuz ki savaşlardır vesaire. Bunlar sorulabilir belki. NATO'dur, Birleşmiş Milletler'dir. Bunlar sorulabilir. NATO'nun Genel Sekreteri ise Jens Stoltenberg'tir. Cevabımız değişik oldu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterimiz kimdir peki? Yine çıkabilecek bir sorudur. Antonio Guterres arkadaşlar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri. Avrupa Parlamentosu Başkanı kimdir peki diye sorduk sizlere. Avrupa Parlamentosu Başkanı ise kimdir? Roberta Metsola arkadaşlar, Avrupa Parlamentosu Başkanı.
2024 yılını Okyanus Bilimleri 10 yılı ve Uluslararası Deve Yılı ilan eden kurum. Bakın bu da çıkabilir. Kritik bir sorudur. Dikkatli olmanız gerekir. Okyanus Bilimleri 10 yılı ve Uluslararası Deve Yılı ilan eden kurum 2024 yılını Birleşmiş Milletler'dir. 2024 yılını Divan-ı Lügati Türk Yılı ve Ali Kuşçu'yu anma yılı ilan eden kurum. Bakın bu çıkabilir arkadaşlar. Çünkü ÖSYM'nin en sevdiği, en sıklıkla sorduğu kurumdur. Bu kurum UNESCO'dur. UNESCO ile alakalı ÖSYM her şeyi sorabiliyor. Divan-ı Lügati Türk ve Ali Kuşçu'yu unutmayınız bu açıdan. 2024 yılını şair Mahtumkulu Firaki yılı ilan eden kurum ise Türksoy'dur arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2024 senesini ne yılı ilan etmiştir? Ne yılı ilan etti arkadaşlar? Emekliler yılı ilan etmiştir. Yine bu da sorulabilir bizlere. Emekliler yılı. UNESCO 2024 kitap başkenti neresidir? Peki arkadaşlar Strasbourg'tur. 2024 UNESCO kitap başkenti. Türksoy 2024 Türk Dünyası Kültür Başkenti neresidir peki? Arkadaşlar burası da Anev'dir. 2024 Avrupa Spor Başkentimiz ise neresidir? Bulgaristan'da yer alan Sofya. Bir diğer sorudayız. 2024 İslam Dünyası Turizm Başkenti neresidir peki? Özbekistan'ın Hive şehridir arkadaşlar. 2024 İslam Dünyası Turizm Başkenti. Hocam ne çok başkent var. Yine bu tenkiti yapabilirsiniz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ÖSYM'nin önceki yıllarda sorulan sorular baz alınarak hepsini vermek zorundayız malumunuz. Yani çıkabilir. ÖSYM'nin sağa solu belli olmuyor biliyorsunuz. O yüzden bunları sınavdan önce inşallah tekrardan dinlerseniz, denememizi alıp çözerseniz tekrardan unutmazsınız. 2-3 tekrar akılla kaldırır bu tarz soruları diyelim. Bu videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.